Bugün masamızda e, ufacık ama bir o kadar da dev bir kelime var. Hayır.
Hem de ne dev.
Bize yolladığın Müthiş Psikoloji serisinden Hayır Diyebilme Sanatı kitabını adeta didik didik ettik ve şunu anladık ki bu sadece bir kelime değil, resmen bir özgürlük beyannamesi.
Kesinlikle.
Kitabı okurken aklıma sürekli şu soru takıldı. Gerçek özgürlük ne demek? Hani hep sandığımız gibi sınırsız olmak mı?
Evet, genel kanı o yönde.
Ama kitap tam tersini iddia ediyor. Diyor ki asıl özgürlük sınırlarını net bir şekilde çizebilmektir. Bu bizim için bir keşif yolculuğu olacak. Şöyle bir düşünelim. Acaba hayatının direksiyonunda gerçekten sen mi varsın? Yoksa başkalarının acil durumları ve ricaları mı senin rotanı belirliyor? Hadi bu konunun derinliklerine birlikte inelim.
O alt başlık var ya, sınırların kadar özgürsün. Aslında konunun tam kalbine dokunuyor.
Evet.
Şöyle bir düşünelim. Sınırları sürekli ihlal edilen, her isteğine kapısı açık olan bir ülkenin bağımsızlığından, özgürlüğünden bahsedebilir miyiz?
Mümkün değil.
Bahsedemeyiz. İşte kitap, bireyi de tam olarak böyle bir ülke gibi ele alıyor. Senin kişisel sınırların, senin egemenlik alanın. Ve hayır diyemediğin her an aslında o sınırdan birilerinin izinsiz geçmesine göz yumuyorsun.
Bu durumun temelinde de sanırım benlik algısı dediğimiz şey yatıyor.
Tam olarak o. Yani kendine dair inancın ve kendini ne kadar değerli gördüğün. Bu temel sağlamsa sınırlar kale gibi sağlam oluyor ama zayıfsa o sınırlar resmen kevgire dönüyor.
Ve bu sadece bir modum düşük meselesi değil anladığım kadarıyla. Kitapta yazanlar beni epey sarstı açıkçası.
Öyle.
Bu sınır ihlallerinin ucu kekemelikten mide kramplarına, anksiyeteden panik atağa kadar uzanan çok ciddi fiziksel ve psikolojik sonuçlara varabiliyormuş.
Yani bedenin senin söyleyemediğin hayırı hastalıklarla haykırmaya başlıyor adeta.
Aynen öyle. Beden zihnin taşıyamadığı yükü sırtlanmak zorunda kalıyor.
Kesinlikle. Zaten kitaptaki en vurucu kısım da bu teorinin ete kemiğe büründüğü o vaka incelemesi. Sayın Evet adını verdikleri Esin'in hikayesi.
Ah evet Esin. Onun bir gününü okumak bile insana klostrofobik bir his veriyor. O bölümü okurken sanki duvarlar üzerime geldi.
Çok canlı anlatılmış.
Sabahın altısı, daha gün aymamış telefon çalıyor. Arayan iş arkadaşı Esra ve isteği şu: beni de işe giderken alır mısın? Yol üstünde eniştemin ayakkabısını değiştirmem lazım. Yani bu bir rica değil, tam bir emrivaki.
Emrivaki, evet.
Esin'in beyninin içinde bana ne senin eniştenin ayakkabısından diye bir ses çığlık atıyor ama ağzından dökülen kelimeler sadece tamam tamam.
İşte o tamam tamam aslında bir kelime değil, bir teslimiyet bayrağı. O an Esin sadece arkadaşına evet demiyor, kendi uykusuna, kendi sabah huzuruna, kendi gün planına hayır demiş oluyor.
Doğru.
Ve ilginç olan ne biliyor musun? Esin muhtemelen bunu bir iyilik olarak görüyor. Bir sınır ihlali olarak değil.
Aa evet, fedakarlık sanıyor.
Kitabın vurguladığı en büyük tehlike de bu zaten. İhlali fedakarlık sanmak. Oysa bu, kendine karşı işlenmiş bir suçun ilk adımı.
Ve sonrası tam bir domino etkisiyle gelen felaketler zinciri.
Aynen.
Uykusu bölündüğü için sinirle alarmı kapatıyor, sonra da uyuyakalıyor. Apar topar kalkınca bu sefer kocasına kahvaltı hazırlama telaşına düşüyor. Bu yüzden o günkü çok önemli müdür görüşmesine geç kalıyor.
Her şey birbirine giriyor.
Bu arada oğlu Ali unuttuğu ödevi için annesini suçluyor çünkü annesi her şeye koşturmaktan onunla ilgilenememiş. Ve pastanın üzerindeki çürük çilek. Tüm bunlara sebep olan Esra arabaya bindiğinde Esin'i bir de azarlıyor.
Evet evet.
Geciktiği için, yavaş gittiği için inanılmaz bir sahneydi.
Bu sahne, hayır diyememenin maliyetini çok net gösteriyor. Esin'in durumunu kitaptaki kavramlarla analiz ettiğimizde karşımıza birkaç katmanlı bir sorun çıkıyor. Birincisi, seni de başta söylediğin gibi varlık ve benlik alanının yokluğu.
Kendine ait bir alanı yok.
Esin'in kendine ait bir ajandası yok. Onun günü başkalarının talepleriyle doluyor. Kitapta çok çarpıcı bir detay var. Esin geceleri telefonunu kapatmıyor. Neden? Çünkü öğrencilik yıllarında ailesi aradığında hemen ulaşsın diye böyle alışmış. O alışkanlık, yani başkaları için ulaşılabilir olma zorunluluğu yetişkin hayatında onu esir almış.
Yani aslında hala anne babasını memnun etmeye çalışan o küçük kız çocuğu gibi davranıyor. Sadece hedef kitlesi değişmiş, patronu, arkadaşları, kocası olmuş.
Aynen öyle.
Bu da sanırım ikinci soruna bağlanıyor. O bariz onay ihtiyacı ve özgüven eksikliği.
Tam olarak öyle. Arkadaşlarım arkamdan ne kadar bencil derse, korkusu, müdürüm işten kaytarıyor diye düşünürse endişesi. Bu korkular Esra'nın mantıksız isteğinden çok daha büyük bir tehdit olarak algılanıyor Esin'in zihninde.
Bir de şey var, çatışmadan kaçma.
Üçüncü bir etken de o, çatışmadan kaçma eğilimi. O meşhur aman ağzımızın tadı kaçmasın kültürü.
Evet.
Esin o anlık bir tartışmadan kaçmak için gününün hatta belki de haftasının tadını kaçılacak bir dizi olayı tetikliyor. Bu çok doğru bir nokta ve kitap bunu bir adım ileri taşıyor. Sadece huzuru feda etmiyor, aslında sahte bir huzur satın alıyor ve bu huzurun vadesi çok kısa.
Ve sonuçta ne oluyor? Herkesle arası iyi olsun derken aslında kimseyle arası iyi olmuyor.
Olmuyor tabii.
Çünkü sorumlulukları o kadar bulanıklaşıyor ki kimseye tam olarak yetemiyor. Ne oğluna kaliteli zaman ayırabiliyor, ne işine odaklanabiliyor, ne de eşiyle doğru düzgün bir ilişkisi var.
Hatta daha da kötüsü var.
Neymiş?
Kitapta oğlu Ali'nin bu ilgisizliği fark edip dikkat çekmek için yalanlar söylemeye, Hastalık numaraları yapmaya başladığı belirtiliyor. Bu çok acı.
Çok acı gerçekten. Annesinin evetleri çocuğunun yalanlarına dönüşüyor.
Bu kısır döngü böyle devam ediyor ve kitabın en güçlü yanı da tam burada ortaya çıkıyor. Esin gibi karakterleri bu döngüden çıkarmak için çok net, uygulanabilir adımlar sunması.
Evet.
Çünkü sorun ne kadar karmaşıksa çözümün o kadar basit ve net olması gerekiyor.
Evet, o bölümü okurken derin bir nefes aldım. Peki bu erozyonu nasıl durduracağız? Kitapta somut adımlar var ama okurken bile insana zor geliyor. Çünkü birine hayır demek sanki kötü bir şey yapıyormuşsun gibi hissettiriyor.
Zor, çünkü yıllardır tekrar ettiğin, neredeyse kas hafızası haline gelmiş bir davranışı değiştirmeye çalışıyorsun. Kitabın önerdiği ilk şey sadece hayır kelimesini düşünmek değil, önce kendine dönüp şu soruyu sormak. Şu an benim önceliğim ne?
Hmm, kilit soru bu.
Esin'in o sabah altıda kendine sorması gereken tek soru buydu. Benim önceliğim yarım kalmış uykumu tamamlayıp güne dinç başlamak mı, yoksa arkadaşımın eniştesinin ayakkabısı mı? Bu soruyu dürüstçe sorduğunda cevap zaten kendini belli ediyor.
Tabii ki.
Önceliklerini belirlemek hayırının gerekçesini oluşturur. Bu bencillik değil, öz yönetimdir.
Yani önce kendi zihninde bir sıralama yapacaksın. Oğlumun kahvaltısı ve okul hazırlığı, iş arkadaşımın özel işinden daha öncelikli. Bu kararı verdikten sonra hayır demek daha kolaylaşıyor sanki.
Kesinlikle.
Ona kitabın en çok uyardığı bir konu var ki, o da tutarlılık. O hadi madem bu seferlik böyle olsun tuzağı. Sanırım en çok oraya düşüyoruz.
Kesinlikle o bu seferlikler inşa etmeye çalıştığınız bütün sınır duvarını dinamitlemek gibi bir şey.
Vay be.
Çünkü karşı tarafa şu mesajı veriyorsunuz. Benim sınırlarım pazarlığa açıktır. Yeterince ısrar edersen duvarı yıkabilirsin. Kitabın ifadesiyle amaç sadece hayır demek değil, hayıra sahip çıkmak.
Hayra sahip çıkmak çok iyi ifade.
İşte bu yüzden etkili hayrın nasıl olması gerektiği üzerinde çok duruluyor.
Evet, o örnekler çok aydınlatıcıydı. Mesela o suçluluk dolu, hayır ya çok isterdim ama gelemem, çok üzgünüm deme şekli.
Hı hı.
Kitap bunun tamamen yanlış olduğunu söylüyor. Çünkü bu karşı tarafa senin isteğin haklıydı ama ben yapamıyorum mesajı veriyor ve bütün suçluluk duygusunu sana yüklüyor.
Bir de en sık yapılan hatalardan biri. Karşı taraf için çözüm üretmeye çalışmak.
Aa evet, şöyle mi yapsan acaba?
Aynen. Seni alamam ama istersen taksi çağırayım. Veya bu raporu yetiştiremem ama belki Ahmet'e sorabiliriz. Bu davranışın altında yatan mesaj şu. Ben senin sorumluluğunu hala kendi üzerimde hissediyorum. Bu sınır çizmek değil, sadece sorumluluğun şeklini değiştirmektir.
Peki doğru ifade ne olmalıydı?
Kitaba göre Esin'in söylemesi gereken şuydu.
Esra, sabah seni almam mümkün değil. Kendime göre bir planım var. İş yerinde görüşürüz. Bu kadar.
Bu kadar.
Net, mazeret bildirmeyen, saygılı ama kesin bir ifade.
Açıklama yok, özür yok, alternatif çözüm yok, sadece net bir sınır var. Bu kulağa çok güçlü geliyor.
Öyle.
Bir de niyet meselesi var, kitap oraya da değiniyor. Hayır derken ki niyetinin ne olduğu çok önemli diyor. Amacın kendini korumak mı yoksa?
E, karşı tarafı cezalandırmak, ona haddini bildirmek mi?
Aynen öyle.
Bu çok nüanslı ama hayati bir nokta. Eğer niyetin kendine şefkat göstermek, kendi enerjini ve zamanını korumaksa, bu enerji karşı tarafa çatışmasız bir şekilde geçer. Ama niyetin öfkeyle, birikmiş bir hınçla karşıdakini bozmak ise o zaman hayır kelimesi bir kılıca dönüşür ve gereksiz bir savaşı başlatır. Sonuç tamamen niyetinin ne olduğuna göre şekillenir.
Peki bu kadar basit bir kelimeyi söylemek neden bu kadar zor? Yani mantıken biliyoruz ama dilimiz varmıyor. Kitabın o paradigma benzetmesi beni çok etkiledi.
Güneş gözlüğü benzetmesi.
Evet, diyor ki çocuklukta edindiğimiz deneyimler dünyaya bakışımızı şekillendiren bir güneş gözlüğü gibidir. Ve o gözlüğü hiç çıkarmadan yaşıyoruz. Benim gözlüğümde ne yazıyor diye düşündüm resmen okurken.
Hepimizin gözlüğünde bir şeyler yazıyor. Temelde üç büyük korku var o yazıyı besleyen: sevilmeme korkusu, reddedilme korkusu ve yalnız kalma korkusu.
Üç temel korku.
Çocukken uslu olursak sevileceğimizi, itiraz edersek cezalandırılacağımızı öğrendik. Ailemizi memnun etme, öğretmenimizin gözüne girme gibi kodlar, yetişkinlikte farkında olmadan patronumuzu, eşimizi, arkadaşlarımızı memnun etme programına dönüşüyor. O gözlük, dünyayı onay almam gerekenler ve onay vermem gerekenler olarak ikiye ayırıyor.
Ve sanırım bizim gibi toplumlarda bu gözlükler daha da koyu renkli oluyor.
Olmaz mı?
Kültürel bağlamdan bahseden bölüm de çok ilginçti. Neden evet diyen, her şeye koşturan, fedakar insanın daha çok sevildiğini çok iyi analiz ediyor.
Hani o meşhur laflar.
Büyüklere hayır denmez, ikram geri çevrilmez, misafir sofrasına tok da olsan oturulur. Bunlar sadece birer görgü kuralı gibi duruyor ama aslında hepsi birer sınır esnetme antrenmanı.
Kesinlikle. Bunlar bireysel ihtiyaçları ve tercihleri, toplumsal uyumun ve başkalarının beklentilerinin gerisine atmayı öğreten kültürel kodlar. Senin tokluğun değil, ev sahibinin ikramı önemlidir, der bu kod.
Evet.
Ve bu küçük yaşta öğrenilen esneklik, ileride hayatının her alanına yayılıyor. İşte tam bu noktada kitabın en sevdiğim kısımlarından birine geliyoruz. Fark etmez tehlikesi.
Ah evet, o bölümü okuduğumda adeta dona kaldım. O kadar masum görünen bir cümlenin aslında insanın kendi benliğine nasıl bir suikast düzenlediğini hiç fark etmemiştim.
Çok basit bir soru üzerinden anlatıyor. Yumurtayı nasıl seversiniz?
Evet.
Eğer cevabın sürekli fark etmez ise, kitap bunun hayır diyemeyenlerin sığınağı yedek cümlesi olduğunu söylüyor.
Aslında Esin'in sabahki tamam tamam demesi de dev bir fark etmez anı, değil mi? Kendi uykusuyla arkadaşının ayakkabısı arasında bir fark görmemeyi seçiyor ve bedelini bütün günüyle ödüyor.
Mükemmel bir bağlantı kurdun. Tam olarak bu. O küçük fark etmezler bir virüs gibi yayılıyor. Çünkü beynine sürekli benim tercihlerim önemsiz sinyalini yolluyorsun.
Hmm.
Bugün yumurta için söylediğin o cümle, yarın hangi filme gidelim sorusuna, oradan nerede oturalım sorusuna, en sonunda da istediğim ilişki bu değil ama fark etmez ya da hayalini kurduğum iş bu değil ama fark etmez gibi hayatını şekillendiren dev tavizlere dönüşüyor.
Kendine yabancılaşıyorsun resmen.
Kendine karşı bu yabancılaşma, varlık ve benlik sınırlarının artık tamamen silikleştiğinin, o ülkenin işgal edildiğinin en acı göstergesi.
O halde toparlayacak olursak bu işin bir bedeli ve bir de ödülü var. Kitap, hayır demeye başladığınızda özellikle de sizin evetlerinize alışmış, narsistik veya denetleyici insanlar tarafından başlangıçta bir tepkiyle karşılaşabileceğinizi söylüyor.
Evet, bu kaçınılmaz.
Bu insanlar sizin sınır çizmenizden hiç hoşlanmayacaktır ama bu doğru yolda olduğunuzun bir işareti aslında.
Aynen.
Uzun vadede ise hayır, hayatınızın çerçevesidir. Çerçevesiz bir resim nasıl dağılır, anlamını yitirirse sınırsız bir hayat da öyle sağa sola savrulur.
Çok doğru bir benzetme. Ödüllerse o başlangıçtaki kısa süreli bedelden çok daha büyük ve kalıcı. Stres seviyen ve iş yükün gözle görülür şekilde azalıyor.
İlişkiler de düzeliyor sanırım.
İlişkilerin sanılanın aksine bozulmuyor, tam tersine daha dürüst ve sağlıklı bir zemine oturuyor. Çünkü insanlar artık senin sınırlarını biliyor, sana ne zaman güvenebileceklerini, senden neyi bekleyip neyi bekleyemeyeceklerini kestirebiliyorlar. Bu da öngörülebilirlik ve derin bir güven yaratıyor. Sahte bir uyumun yerini gerçek bir saygı alıyor.
Ve en önemlisi, zamanını ve enerjini artık başkalarının acil durumlarını çözmek için değil, kendi önceliklerin, kendi hayallerin ve kendi mutluluğun için kullanmaya başlıyorsun.
Kendi hayatının direksiyonuna geçiyorsun.
Kitabın sonunda söylediği o cümle çok hoşuma gitti. Hayır demeye öğrendiğinizde hayatınıza yepyeni ve çok daha anlamlı evetler girer. Evet, artık daha mutluyum. Evet, ben kimim biliyorum. Evet, çevremden saygı görüyorum.
Ana mesajı son bir kez daha özetlemek gerekirse, başkalarının mutluluğu uğruna kendi sınırlarını feda ederek kalıcı bir huzur satın alamazsın. Bu sürdürülebilir bir yaşam biçimi değil.
Mümkün değil.
Hayır demek bencillik değil, öncelikle kendine, sonra da samimiyet üzerine kurmak istediğin ilişkilere duyduğun saygının en temel ifadesidir. Hayatındaki evetlerin gerçekten bir anlam taşıması için hayır demeyi öğrenmek bir seçenek değil, bir zorunluluk.
Bu derinlemesine analizden sonra sana üzerinde düşüneceğin bir fikir bırakmak istiyoruz. Kitap büyük hayırlardan, hayat değiştiren kararlardan bahsediyor ama her büyük yolculuk küçücük bir adımla başlar.
Evet.
Senden istediğimiz şey şu. Bugün hayatındaki en önemsiz, en zararsız gibi görünen bir konuda sana ikram edilen ama aslında istemediğin bir bisküvi, radyoda çalan ve hoşlanmadığın bir şarkı, katılmak istemediğin ayaküstü bir sohbet gibi bilinçli olarak ve nazikçe hayır demeyi dene. Sadece bir kere. Bu küçücük, risksiz eylem gününün geri kalanındaki diğer kararlarını ve en önemlisi kendine bakışını nasıl etkilerdi? Bu küçük direniş hangi büyük kapıları aralayabilir?